Kısa bir atölye yani balkon tanıtım videosu yapayım dedim. Bu benim çalışma masam. sekize iki çam ağacından kendim yaptım. Üzerinde bir mini mengenesi var. Çok işe yarıyor. Üçüncü elim gibi. Burada bir ters monte edilmiş dekupaj var. Bu da her nevi kesim işimi görüyor. Ekstra bir malzeme olarak şöyle bir burada bir Black and Decker matkabım var. Geride kalan bütün malzemeler uydurellezi minel becer. Şimdi odanın içindeydik. Hanımdan kaçtık, buraya geldik. Böylece burada vakit geçiriyoruz. Ortalığı dağınık bırakabiliyoruz. En güzeli o, hanımdan fırça yemeden. Yine hurdaya çıkmış bir sandalye. Tamirden sonraki hali budur. Ve sırasını bekleyen malzemeler. Dikey depolama her zaman alan kazandırır.